Hoş geldiniz. Türkiye Tenis Federasyonu on beş kişilik yönetim kurulu üyesi, asıl üyelerden oluşan, on beşte yedek üyelerden oluşan bir yapıyla olimpiyatlardan hemen sonra seçimini yenilemiş ve yeni yönetim iş başına gelmiştir. Bizler yönetime geldiğimizde hedeflerimiz, amaçlarımız ve mevcut durumumuzda daha iyiye nasıl gidebiliriz'i bütün yönetimimizle konuştuktan sonra Spor Bakanlığımızda entegrasyonumuzu sağlayıp talimatlarımız alındıktan sonra işe koyulduk. İşe koyulduktan sonra Türkiye'nin tenise e, daha iyi bir hale gelebilmesi adına, Türkiye'nin bir tenis ülkesi olabilmesi adına, sporcularımızın en iyi arenalarda yarışabilmesi adına birçok projeler yaptık. Bu projelerimizin başında tenisin tabana yayılması, elbette ki yıllardır anlattığımız zengin spor algısından kurtarılması vesaire gibi projelerle yola çıktık. Geldiğimiz noktalarda neler yaptık? Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Türkiye'nin her yerinde tenisin oynanabilir hale gelmesini, herkesin herkes her zaman her yerde oynayabilmesini sağlayabilmek adına Doğu Ligleri oluşturduk. Çok güzel, çok keyifli anlar paylaştık. Çok iyi katılımlarla e, sağladık. Geçen günlerde yapmış, Erzurum'da yapmış olduğumuz Doğu Ligi çok muhteşem bir e, sonuçla. Devamında çocuklarımızın uluslararası arenada yine üst üste puan almaları, en son Grand Slam Amerika açıkta dört tane sporcuyla tarihimizde bir ilk Amerika Grand Slam'e eleme turlarına katılan dört sporcuyla bir sporcumuz İpek kızımız ana tabloya çıktı. Bu çok kıymetli bizim için. Aslında hep ilkleri yaparak geliyoruz ve bu ilkleri yaparak gelmiş olmak bizi hem heyecanlandırıyor hem görevimizdeki bir sonraki hedefimizi daha çok ileriye götürebilmek adına aynı zamanda da sorumluluk yüklüyor tabii. Ee, yine devam eden bizim e, American Express İstanbul Challenger turnuvamız var. E, Double'larda üç takımımız e, çeyrek finallerde. Yine e, single'larda Altuğ çok genç bir sporcumuzdur. E, o da tarihinde bir ilki başararak çeyrek finale çıktı. Marcel devam ediyor. Bugün maçı var. Umarım o da çıkar. Böyle çocuklarımızın hem uluslararası arenada e, başarılı olmuş olmalarını keyifle takip ediyoruz. Bir sonraki e, Turnuvalarda daha çok ileriye gidebilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Bunu kulüplerimiz, antrenörlerimiz, çalışanlarımızla birlikte Türkiye'de bir bütün olarak tek bir vücut, tek bir dil, başarı dili, spor dili kullanılarak bir arada tutmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda da şükürler olsun çok iyi gidiyoruz. Camiamızla, bakanlığımızla, çocuklarımızla, sporcularımızla çok iyi sonuçlar elde ediyoruz. Daha iyisini bir sonraki ilk Grand Slam olan Avustralya açıkta dördü acaba altıya çıkarabilir miyiz diye uğraşacağız. Hedefimiz odur. Neden olmasın? Çünkü hep bir artarak gitmek istiyoruz. Bir veya birkaç artarak gitmek istiyoruz. Ha, bunu yaparken de kesinlikle haddimizi bilerek e, asla biz işte bir anda herkesten iyi demiyoruz. Ama biz şunu iddia ediyoruz. Herkesten iyi olacağız. Biz herkesten iyi olabilecek bir potansiyele sahibiz. Türkiye Cumhuriyeti olarak genç bir nüfusa sahibiz. Dünya konjonktüründe çok güzel bir yerimiz var. Gençlerimiz buna e, yeterliliği olan e, çocuklarımız hepsi. Buna inançlarımız var ve biz daha çok çalışarak daha iyisini yapabileceğimizi iddia ediyoruz. Avustralya açıkta da böyle.
It seems like everybody talking, they can't make up their mind, 'cause they are trying to find the answers to life. Yeah. This for the best times, this for the worst times, and you know life is what you make it. This for the last time, this for the next time, and you know time ain't never wasted. This for the best times, this for the worst times, and you know life is what you make it. This for the last time, this for the next time, and you know time ain't never wasted. Yeah. Oh, oh, so just be happy. This is the best time, there might be a next time. So just be happy you're breathing, yeah. So just be happy you're breathing. This is the best time, there might be a next time. So just be happy you're breathing, yeah.
Ee, yine tabii bunun devamında çocuklarımızın başarılı olmaları biraz daha fazla olmalarından geçiyor. Tenisin algısını daha çok yükseltip, daha tabanımızı güçlendirip, daha fazla sporcuya e, kavuşabilmek, onlara ulaşabilmek, yetenekli sporcularımız ne kadar çok olur ve biz ne kadar çok ulaşabilirsek, bugün bahsettiğimiz dereceleri, ilkleri o zaman esas hedeflerimize dönüştürebileceğiz. Bu çok kıymetli. Ee, onun için de işte sokak tenisi etkinlikleri düzenliyoruz. Ee, yıllardır yapmak istediğimiz şeyi Türk Ekonomi Bankası ile birlikte sokak tenisi etkinliklerini yapıyoruz. Ve bu sokak tenisi etkinliklerinin finalini de dünyanın en iyi tenisçileriyle e, buluşturuyoruz. Geçen yıl bu şart gelmişti. Hep beraber takip etmiştik Çağla'yla birlikte. Amerika, şey Ankara Arena'da çok keyifli bir e, turnuva olmuştu.
T E B B N P Paribas Tenis Stars çok büyük bir şölen havasında geçiyor. Tribünler tamamen dolu diyebilirim.
Bu sene de yine Maria Sharapova geliyor. Kasım'ın yirmi altısında olabilecek bir e, turnuva.
Hello, Turkey. This is Maria Sharapova, and I'm so happy to announce that I will be participating at the T E B B N P Paribas Tennis Stars Series later this year in November, and I can't wait to see everyone there. Bye!
E, amaç nedir? Amaç burada e, gelişen tenis seviyesinin ülkemizde gittikçe pekiştirilebilir, daha bilinir hale getirip daha çok çocuğumuza ulaşabilir olmak, profesyonel yaşamda arenanın, dünyanın en iyi tenisçilerin ülkemize geldiği noktalarda çocuklarımız en iyilerini görerek en iyi olma yolunda en iyi örnekleri görecekler. Bu bizim için çok kıymetli. Onun için Maria'nın da gelerek ülkemizde Çağla'yla oynamış olmasını bu amaçla hedefledik ve yine Türk Ekonomi Bankası sponsorluğumuz o vesileyle yapıyoruz. Yine Spor Bakanlığımızın bize inanılmaz destekleri, bize çizdikleri hedefler doğrultusunda adım adım hedeflerimize ulaşmak için çabalar devam ediyor. Gelecek yılda da yeni projeler, daha çok sporcumuz, daha çok başarı, ülkenin tenis ülkesi olma yolundaki bir basamağı daha atlatarak girmek istiyoruz inşallah. Tabii bu hedeflerimize ulaşabilmek için özellikle turnuvaların önemi çok büyük. Bu gerek ulusal, E, turnuvalar, e, gerek uluslararası turnuvalar. Tenisçinin tenisçi olup dünyanın en iyisi olabilmesi için çok turnuva oynaması lazım. Bunu ulusal anlamda e, kendi ülkemizde oynar hale getirebiliriz ama uluslararası arenada puan almasını sağlamamız gerekiyor. Ya bu kendi ülkemizde olacaktı ya başka ülkelerde gidip puan toplayacaktık. Onlarca çocuğumuzu, yüzlerce çocuğumuzu yurt dışına gönderip getirmek çok büyük bir maliyetti. Doğal olarak da biz de tamamen ülkemizde uluslararası turnuva yaparak, hem bunu sponsorlar marifetiyle yaparak, ülkemizde dünyanın en fazla turnuva düzenleyen ülkesi haline getirerek hem dünyanın dikkatini çektik, hem çocuklarımızın kendi ülkesinde, kendi evinde çok masraf yapmadan oynayabilecekleri bir hale getirdik. Bu bizim için, çocuklarımızın başarısı için çok önemli.
İsim Silvan Niculescu. Romanyalıyım. yirmi yedi senedir Türkiye'de yaşıyorum ve çalışıyorum. Ankara'da tenis direktörlüğü yapıyorum. Geçtiğimiz haftalarda yeni bir organizasyona tanık olduk. Rod Laver Cup, dünya takımı Avrupa takımına karşı Nadal, Federer, Nick Kyrgios, Jack Sock, Shapovalov, Thomas Berdych ve bunlar gibi başka çok ünlü oyuncular bu yeni organizasyona çok büyük bir zevkle katıldılar. Dünya takımın kaptanı John McEnroe, çok eski ve ünlü bir oyuncu. Avrupa takımın kaptanı Björn Borg, o da çok eski İsveç ünlü bir oyuncu. Çok zevkli bir maçlar seyrettik. Onların arasında ilk defa dünyayı Nadal'ın ve Federer yan yana e, seyredebildiği çiftler oynadılar ve maçı kazandılar. Çok güzel ve zevkli maçlar seyrettik. Bütün maçlar neredeyse süper tiebreak'te bitti. yedi altı, altı yedi, son maç on bir dokuz Federer Nick Kyrgios'u yenebildi ve bu şekilde Avrupa takımı, dünya takımı bir maç farkıyla Rod Laver Cup kazandı. Çok güzel bir organizasyon ve bence gerekli bir organizasyon. Tenise çok büyük bir reklam oldu ve yeni bir ivme kazandırdı. Rod Laver kimdir? Rod Laver biraz bahsedelim. Rod Laver Avustralyalı bir oyuncu. altmış yıllarında tenis oynandı ve erkeklerde tek iki defa Grand Slam'i, yani dört turnuva arka arkaya kazanabildi.
bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış dokuz yıllar arasında Rod Laver maalesef bu turnuvalara e, katılamadı. Çünkü o zaman e, amatör tenisi ve profesyonel tenisi ayrı idi. bin dokuz yüz altmış iki yılından Grand Slam'i kazandıktan sonra Rod Laver para kazanabilmek için profesyonel oyuncu oldu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, profesyonel oyuncuları ve amatör oyuncuların birleştirme şey oldu. O yüzden tekrar bin dokuz yüz altmış iki altmış dokuz yılında Laver Grand Slam'i e, tekrar e, şey kazandı. Acaba bu yedi sene altmış iki ve altmış dokuz arasında Rod Laver Wimbledon, U S Open ve diğer Grand Slam turnuvalara katılabilseydi kaç tane Grand Slam kazanabilirdi? Bence Nadal ve Roger Federer'e çok yakın bir e, Grand Slam turnuva sayısı şey elde edebilirdi.
Merhaba, ben Onur Binay. Yeni bir Tenis Akademi bölümünde yepyeni bir konuyla tekrar karşınızdayım. Bu haftaki konumuz teniste topla buluşma anında raket yörüngesinin ne şekilde hareket etmesi gerektiği ve bu yörüngeyi düzeltebilmek adına ne gibi çalışmalar yapılabileceği olacak. Bu son derece önemli bir konu. Ee, isterseniz ilk başta biraz teorik bilgi vererek konuya başlayalım.
Her oyuncu farklı stillere sahip olabilir. Raket açışları ve bizim dışarıdan baktığımızdaki görsellikleri çok farklı olabilir ama bütün iyi oyuncular temel fizik prensipleri uygulayarak vuruş gerçekleştirebilirler ki biz buna teknik diyoruz. Yani biyomekanik diyoruz. Şimdi biyomekanik temel prensipler arasında, vuruş tekniğini etkileyen temel prensipler arasında raketin topla buluştuğu esnada ki pozisyonu ve bu pozisyondan sonra raketin takip ettiği yörüngenin önemi son derece büyüktür. Ee, şöyle bir bilgi vermek gerekirse bunu bir trambolin gibi düşünün. Top her tele çarptığında teller geriye doğru esniyorlar ve tekrardan orijinal pozisyonlarına geri dönüyorlar. İşte bu süre zarfında top da haliyle küçülüyor ve tekrar kendi boyuna doğru tekrar geri geliyor. İşte bu çarpışma çok kısa süreli de olsa topun kaderinin çizildiği yerdir. Bu kaderi çizerken bizim uymamız gereken temel prensiplerden bir tanesi de topu göndermek istediğimiz yörüngede, mesela ben paralel bir vuruş yapmak istiyorsam top tele çarptığı ve tele yapıştığı anda benim raketimi o yörüngede titretmeden takip ettirmem gerekir. Bu topun istediğim yolda gitmesi için bir ön koşul. Peki o topun içeriye düşmesi için yapmam gereken bir şey var mı? Elbette ki var. Bu birlikteliği ben çok uzatırsam buna birazcık itme hareketi de deniyor. Yani topla raketin birbiriyle çok fazla temasta kalması istendik bir durum değil. İtme hareketi yapıldığı zaman top fazlaca uçabilir, karşıya doğru çok gidebilir. Ee, bu süreyi ben çok kısa tutarsam, yani vurup bir an evvel raketi geriye doğru çekersem veya yana doğru çok çabuk çekersem bu sefer birliktelik olması gerekenden kısa sürüyor. Biz buna birazcık e, sürtme vuruşuna benzetiyoruz. Sürtme komutuna e, benzetiyoruz. Ama optimum sürede topla raket bir arada kalır da ondan sonra raket toptan ayrılırsa, ki işte bu aranan durumdur, vuruş bu şekilde gerçekleşir. Etkin bir vuruş bu şekilde gerçekleşir. Bu üç komutla ilgili birer demonstrasyon yapayım, birer görsel göstereyim sizlere. Daha sonra istendik durumu ne şekilde geliştirebiliriz ile ilgili vücut farkındalığını arttıracak bir egzersiz göstereceğim. İlk söylediğim itme komutu, topla raketin, top raketle e, topun e, gereğinden fazla süre birlikte vakit geçirmeleri bu şekilde özetlenebilir. Dikkat ettiyseniz çok yavaş bir vuruş yapmama rağmen top arka çizginin gerisine gitti. E, ikinci hatamız topla raketin gereğinden az zaman geçirmesi, yani sürtme fiiliyle birlikte vuruşun cereyan etmesi. Orada da Topa vurup çok çabuk yana çektiğiniz zaman top verdiğiniz enerjiyi alamayacak ve yandan dönerek çok fazla ileriye yol kat edemeden kendini aşağı bırakacaktır. Bu tarz vuruşlar ya çok kısa filenin çok önüne rakip için kolay toplar olarak neticelenirler ya da filede kalma riskleri çok yüksektir. Sürtme, yani sıyırarak topa vurma komutu sadece yatay eksende olmaz. Normal e, dikey eksende de aynı hata yapılabilir. Topa vurup çok çabuk raketinizi yukarı kaldırdığınızda da yine top döner. Fakat karşıya doğru bir güç etkisi hissetmediği için yol alamaz, yol kat edemez. Yine çok erken kendini aşağı bırakır. Burada mesela gençlerimize şöyle bir öneri, bir hatırlatma yapmakta fayda görüyorum. Birçok tenisçinin rol modeli olan Nadal, vuruşunu yaptıktan sonra raketini alışılagelmişin dışında tekrardan aynı yörüngeden, yani yandan doğru değil ama kendi tarafından doğru geriye çekiyor. Bu da birçok tenisçide aslında bu, bu tarz vuruşlar doğmasına sebebiyet veriyor. Fakat ağır çekimde bakarsanız Nadal'ın vuruşunda da topla temastan sonra raket yatay eksende hareketini tamamlayıp daha sonradan bu bölgeye kavuşur. Hiçbir şekilde böyle bir vuruş Nadal'dan görmezsiniz ama orası çok hızlı geliştiği için oyuncuların gözleri bunu seçemediği için kendileri sadece böyle bir vuruş yaparak Nadal'a benzediklerini zannedebiliyorlar. Fakat Nadal'ın tekniği diğer oyunculardan o anlamda farklı değil. Sadece bir stil farklılığı var. Görsel olarak farklı yansıyor bizlere.